BTV ekranlarından yeniden merhabalar sayın seyirciler. Hız kesmeden yayınlara devam ediyoruz. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de yeni başkan Sadettin Saran oldu. Tam da o sırada Fenerbahçe Kasımpaşa maçı oynanıyordu. Fenerbahçe'nin ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğü var. Devre arasında Bışar Özbey ile beraberiz. The Futbol'da Bışar yayına hoş geldi.
Hoş bulduk. Bir kez daha başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Bışar, ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun? Fenerbahçe çok erken bir golü buldu, 1-0. Ancak biz tabii seçim takip ettiğimiz için tam olarak da izleyemedik. 25. dakikasından itibaren izliyoruz maçı. Ancak herhangi Fenerbahçe'nin çok öyle önemli bir hata yok. Ama tabii maçın karakterini değiştiren bir kırmızı kart var Skriniar pozisyonunda. Sen ne düşünüyorsun kart pozisyonuyla ilgili ve maçın bundan sonraki gidişatı ne olur?
Ya bir defa şunu söyleyelim. Fenerbahçe ben baktığım kısım için söyleyeyim. Ağırlıklı olarak böyle bir hani Galatasaray Frankfurt maçı izledik ya, Fenerbahçe o hüviyete bürünmeye başladı diyebiliriz. Şimdi bakıyorsun ileri ucuna Fenerbahçe'nin sevgili Samet, İrfan Can belki teknik bir oyuncu ama hem Asensio hem Talisca ikisi de 10 numarada oynayabilir. Kerem de İrfan Can da, özellikle Kerem geçiş hücuma çok yatkın bir oyuncu. Ve alıp alıp götürebilir. Şimdi burada bence en önemli şey şu. Fenerbahçe'de ileri uçta hangi oyuncu oynuyor belli değil.
Evet.
Asensio da bazen sahte 9 gibi oynuyor. Yani biz Asensio'yu 10 numaraya yazdık ama İspanya milli takımında Luis Enrique Asensio'yu sahte 9 olarak kullanırdı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Benzer bir tablo var ortada. Yani Talisca ile Asensio daha böyle değişmeli oynuyorlar gibi ve Kerem aldığı toplarla hızlı hücuma gidiyor. İrfan Can da Talisca'nın uzun boyundan yararlanıp içeriye ortalar açma tehdidi ve şut tehdidi. Tıpkı Kerem gibi böyle bir oyun kurmuş durumdalar. Merkezi kapatıp aldıkları hızlı toplarla kaleye hızlıca yaklaşma bir planı var.
Gidiyorlar.
Yaklaşma planı var Fenerbahçe'de. Şimdi Çağlar'ın artan formunun olduğunu söyleyelim. Tabi Oosterwolde hava toplarında çok eksik kalıyordu. Hep bir sol stoper olarak görülüyordu ama Skriniar, Çağlar biri sağ ayaklı biri sol ayaklı daha tecrübeli. Oosterwolde de sol bekte Archie Brown'dan iyi midir onu bilmiyorum. Tartışırım ama ben Archie Brown'u sezonun en iyi oyuncusu olarak, en iyi çıkış yapan oyuncusu olarak görüyordum açıkçası.
Mesela iki stoperle oynamak, yani iki şöyle söyleyeyim daha doğru olur.
İki gerçek stoperle oynamak.
İki gerçek stoperle oynamak Tedesco'yu daha da iştahlandırmış gibi gözüküyor. Ama tabii orada Oosterwolde Archie Brown tercihinde yanlışlık var diyebilir miyiz? İlk yarıda
Ya ben Archie Brown'un Oosterwolde'yi keseceğini düşünüyorum zaman içerisinde.
ben de keseceğini düşünüyorum Oosterwolde'yi.
Yani Oosterwolde sol bekte iyi bir oyuncu ama sol stoperde daha iyi. Yani tam bir oyuncu sol stoperde oluyordu. Sol bekte şeye girerse, yarışa girerse orada Archie Brown'un gerisinde kalır gibi geliyor bana.
Montella'nın milli takımımızda oynattığı oyuna benzer bir oyun izliyoruz şu anda, değil mi?
Aynen öyle, çok doğru.
Mesela Türkiye'nin kazandığımız Gürcistan maçında da yine gollerimiz var ama pozisyonumuz çok zayıf kalıyorduk.
Aynen öyle, çok doğru.
Yine hani Fenerbahçe de golü attı ama yine pozisyon olarak zayıf, üretemiyor. Hani ana bir forvet, ana bir striker olmadığı için o noktada.
Tabii. Yani Esasen oyun planları da biraz o şekilde. Rakip üzerime gelsin, teşebbüslerde bulunsun. Ben de kaptığım toplarla kaleye gideyim, skoru alayım kafasında biraz.
Bu arada bir son dakika haberi de var. Ali Koç Saadettin Saran'ın locasına giderek kendisini tebrik etmiş.
Görüntüler varsa hızlıca alalım arkadaşlar.
Saadettin Saran'ı tebrik etmiş. Arkadaşlar anlık olarak 4500 kişiyiz. Lütfen yayınımıza abone olalım. Kanalımıza da yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Fenerbahçe'de değişiklikler var. Başkan değişti, hoca değişti. Şimdi ilkler de yaşanıyor. Kerem Aktürkoğlu ilk asistini yaptı. Asensio ilk golünü attı. Fenerbahçe için işler şu anda hem yönetim anlamında hem sportif anlamda bugün itibariyle diyelim hayırlı, iyi gidiyor diyelim. İkinci yarı için ne düşünüyorsun Bışar? Görüşlerin neler? Mesela Fred ile İsmail Yüksek orta sahası geçtiğimiz hafta yanlış hatırlamıyorsam Maestro ve Alanya Spor'daki diğer çocuğun adı neydi? Maketa mıydı? Makuta mıydı? Makuta uzun boylu.
Evet.
Yani o Alanya'nın orta sahası resmen ele geçirmişti.
Orta saha ikilisini.
Şimdi tabii Fener rakip de 10 kişi biraz daha rahatlar o konuda ama yani geçiş sağlayabilir mi Kasımpaşa? Kasımpaşa'da çok
Valla Kasımpaşa bir de 10 kişi kaldı, onu söyleyelim. Yani Cafu Skriniar'la böyle ikili mücadelede ayağa kalkarken sırtına bildiğin tekme attı.
10 kişi kaldı. Çok iyi geçişçi de bir takım. Tekme, net kırmızı.
Hiçbir mantığı yok. Çok doğru bir karar, kırmızı kart. Yani futbolla uzaktan yakından alakası olan bir davranış değil. Fenerbahçe için ben şunu söyleyebilirim Samet. Bir defa Fenerbahçe bu sezon artık hani Tedesco mu buna sebebiyet verir, kim verir bilmiyorum ama yani kolay kolay gol yiyen bir takım gibi görünmez. Çok fazla atak yapılan, teşebbüs edilen takım olur ama yani merkezde hakikaten Skriniar bence ligin en iyi stoperlerinden bir tanesi. Korkunç bir fark yaratıyor rakiplere karşı.
Ama mesela Alanyaspor Fenerbahçe'nin bug'ını gösterdi abi geçen hafta. Hızlı, orta sahayı çok rahat ki şu İsmail Yüksek ve Fred ikilisi Fenerbahçe için bak bu sene devre arasına kadar çok zorlar abi.
Ama Edson Alvarez gelecek buraya.
Edson gelecek ama Edson işte o oyuncu değil.
Ben savunma tarafında Edson'un fark yaratacağını düşünüyorum. Yani gerekirse Fenerbahçe Edson Alvarez, İsmail Yüksek'e döner. 2-6 numarayla oynar. Ön tarafta zaten Asensio, İrfan Can, Kerem, Talisca, Dergolesnene.
Bak işte orada da olmaz abi.
Ben hatta daha öte bir şey söyleyeyim mi? Zaman içerisinde Dergolesnene'nin 11'de oynamasının daha fazla verim vereceğini düşünüyorum Fenerbahçe'ye.
Ben Fred Alvarez'e döner diyorum ama Fred Alvarez'e dönerse de yine bu orta sahadan farklı bir şey izlemez.
Ya da Alvarez İrfan Can'a da dönebilir 8 numarada.
Yani Alvarez İsmail yapsan yine olmaz. Alvarez Fred yapsan yine olmaz. Abi burada net bir 8 numara eksikliği var. Net yani.
Yani orta sahada bir alternatif olması lazımdı Fenerbahçe'de.
Net.
Fred'le sadece giden bir iş durmuyor gibi. Bir istatistikler varsa onları da bir alalım.
Olmuyor, olmuyor.
Ben merak ediyorum.
Onları alalım. Süper chatleri de hemen okuyalım. Bakalım süper chatlerimiz var mı?
Bir de ben herkesten bir abonelik rica edebilir miyim arkadaşlar?
Ahmet Aslan Bros grubuna hoş geldin. Özkan Yalçın adam mutlu mutlu kırmızı kart görüyor. Ne iş demiş.
Umut 0333 hakemlerle ittire ittire alacakları bir maç olacak. Kırmızı kart jokeri geldi, penaltı jokeri gelecek. Fener atana kadar uzatmalar demiş. İlk yarının son dakikalarında Asensio'nun ceza sahası içine bir pozisyonu vardı. Kasımpaşa futbolcuya bir şarjı var orada. Sen o pozisyonla ilgili ne düşünüyorsun? Penaltı mı?
Ya Wink'i değil mi? Claudio Winck'in karşı yapılan bir şey.
Winke aynen. Bir hakem varı bekledi ama devam dedi.
Ben asla penaltı olduğunu düşünmüyorum. Wink'e de verilen itirazdan dolayı verilen sarı kartı makul karşılıyorum açıkçası.
İstatistiklere bakalım. Fenerbahçe %56 toplu oynama, Kasımpaşa %44. Kasımpaşa'nın isabetli şutu yok ama Fenerbahçe'nin de işte gol atmasına rağmen üretkenliği az. <clears throat> Sadece 4 şut var. İkisi isabetli olmuş. O da golden sonraki isabetli şut Kerem'in pozisyonu. Skriniar'ın sakatlandığı pozisyonda, rakibin kırmızı kart gördüğü pozisyonda Kerem kaleciyle karşı karşıya kaldı ve kaleci çıkıp açısını kapattı. O pozisyon. Onun dışında Fenerbahçe'nin pozisyonu yok.
Valla ben açıkçası burada Fenerbahçe'nin toplu oynama sayısının biraz yüksek bile kaldığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin anladığım kadarıyla Domenico Tedesco ile tamamen oyunu biraz rakibe verecek topu. Yani rakip oynayacağı kadar oynasın. Yani 9 isabetli şut da o. 9 şutun tanımı şu. 9 tane şut atmışsın bak ama isabetli şutun yok. Bu ne demek? Sen bana şut atabilirsin ama benim alanıma giremezsin. Bana tehlike yaratamazsın. Buna mukabil ben kaptığım toplarla gelirim. Gider golümü atar dönerim. Kerem'in pozisyonu vardı mesela %100 kaçtı. Yine Asensio içeriye çok iyi çıkardı.
Evet.
Talisca kötü vurdu. Yani bu maç 3-0 da olabilirdi.
Rakipten dönmüş, korner olmuş o pozisyon.
Yani ilk yarı için söyleyelim. 3-0 da olabilirdi. Dolayısıyla yani şunu net bir şekilde söyleyelim. Fenerbahçe başka bir oyun hüviyetine bürünmüş durumda. Ha bu oyunun anlayışı Süper Lig'de iş yapar mı? Ya da yeni başkanı tatmin eder mi? Fenerbahçe taraftarını tatmin eder, mutlu eder mi? Onu bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'nin gol yemeden galip geleceği çok maç olabileceğini söyleyebilirim ben açıkçası.
Sadettin Saran ve Ali Koç kürsüye birlikte gidiyorlar arkadaşlar bu arada. Beraber gidiyorlar. Herhalde bir konuşma mı yapacaklar ikisi beraber? Şu an çıkıyorlar kürsüye doğru.
Eğer varsa onu verelim.
Burada da tokalaşma anı Sadettin Saran locasına gidip
Sesli verelim, sesli verelim. Tebrik etmek lazım her ikisini de.
herhalde itiraz gelmeyecek o zaman abi.
Yok. Her iki tarafı da tebrik etmek lazım. Ali Bey'in yaptığı da kolay bir şey değil. Egosunu yerlere serip, kibrini yerlere serip gidip tebrik etmesi, beraber kürsüye çıkalım, Saadettin Bey de beraber çıkalım, şey yapalım demesi gerçekten oldukça olgun hareketler bunlar. İki tarafı da tebrik ediyorum ben. Hem Ali Koç'u hem Sayın Saadettin Saran'ı. Saadettin Bey'in tabii başarısı muazzam bir başarı. Ali Bey'in de burada aynı şekilde kalkıp onu tebrik etmesi falan tam olması gereken güzel işler.
Büyük iş, güzel iş. Fenerbahçe'ye yakışır işlerden biri. Geçtiğimiz sezonda Aziz Yıldırım'la bir seçim yarışına girmişti biliyorsun. Orada da yine aynı görüntüleri vermişlerdi. Aziz Yıldırım da çok Sahneye beraber çıkmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Hatta Ali Koç Aziz Yıldırım'ın elini kaldırmıştı.
Onu hatırlamıyorum ben ama
Hatırlarsa.
onu hatırlayamıyorum.
Geçtiğimiz sezon seçimde.
Unutmuş olabilirim vallahi.
Arkadaşlar an olarak 4200 kişi.
Gel gel gel.
Evet. Evet, güzel görüntüler Fenerbahçe adına.
Kesinlikle öyle. Fenerbahçe adına muazzam görüntüler. Fenerbahçe'ye de birlik, beraberlik, artık kazanan adayın peşinden gitmek, onu destek olmak, ona destek olmak. Yepyeni bir çağ, yepyeni bir dönem başlıyor sevgili Samet. Artık yani. Onu net söyleyelim.
Maça dönelim. Biraz da maça dönelim. Fenerbahçe'de sen herhangi bir oyun planında, oyun şablonunda değişiklik bekliyor musun? 10 kişi kaldı rakip. Hani bir striker, bir forvet oyunu alıp Yusuf En-Nesyri'yle hani herhangi bir kaza biz burada yaşamayalım. 2 yapalım, 3 atalım, maçı bitirelim var mıdır? Çünkü önemli bir maç.
Bir şeyi alabilir miyiz ekrana? Yedekleri. Bakalım kimler var yedeklerde. Sen bir onu oku istersen. Brown da yedek.
Mert Müldür, Beka, Brown, Bartu, Szymański, Oğuz, Nene, En-Nesyri, Cenk. İyi bir yedek kulübesi, güçlü bir yedek kulübesi.
Çok iyi, çok iyi bir yedek kulübesi.
Güçlü bir yedek kulübesi.
Gerçekten bu konuda Saadettin Bey'in de eli çok güçlü. Onu söyleyelim.
Tabii Ali Koç'a teşekkür etmesi lazım kadro için.
Yani hakikaten hakikaten güçlü bir yedek kulübesi. Sadece bir 9 numarada gerçekten problemleri var.
Var.
Yani Talisca gerçek bir 9 değil.
Tabii En-Nesyri forvet de olsa bir de 8 abi.
Asensio keza öyle değil. Tabii.
Şu anda hani şu orta sahada birine bir şey olsa oynatacağın oyuncu Bartu.
Evet, o da bir problem ama tabii mesela bakıyorsun Szymański 8'e koy oynar. Oynar mı?
Mesela Brown sol iç oynar mı?
Abi ben Brown'u sol iç oynatmak yerine mesela oraya 6 numaraya gibi Oosterwolde'yi deneyebilirim ama çok sert oynuyor o da.
O da çok sert. Ama mesela Brown biraz daha teknik, biraz daha hızlı. Daha yapışkan bir oyuncu ya. Belki dedim sol içte alternatif olur mu Fenerbahçe için ama.
Onun dışında mesela oyuna Oğuz girse fark yaratır. Nene girse fark yaratır. İki tane çok kıymetli kanat oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Abi Fenerbahçe'nin gerçekten kadro kalitesi anlamında iyi işler yaptığını söyleyebilirim sevgili Samet yani.
Yani hakikaten Ali Koç öyle bir kadro kurdu ki abi.
Tabii.
Son yılların Fenerbahçe adına en iyi kadrolarından birisi. Bol bol alternatifi olan bir kadro. Sadece orta sahada ve forvet pozisyonunda bir sıkıntı var. O da devre arasında çözülebilecek bir şey.
Çözülebilir.
Çözülmeyecek bir şey değil. Yani Saadettin Saran'ın eline çok güzel bir
Çok büyük bir imkan.
malzeme bırakmış oldu.
Kaleci Ederson falan yani Samet.
Kalede Ederson. Ya bir de Ali Koç'un en çok değindiği noktalardan birisi de bu kadar maaşı nasıl ödeyecek karşı taraf diyordu.
Ya onlar bence çok şey işler ya. Hani
Öder, bak birisi yazmış. Saran da maaşları ödeyemez. Öder abi, niye ödemesin?
öyle öyle. Fenerbahçe kulübünün şeyi yok abi.
Fenerbahçe'nin kendi şeyleri var.
Hani kaynakları Fenerbahçe'ye destek olanlar bitmez.
Vardır.
Saadettin Bey de muhakkak kendi de para verecektir. Ama ciddi anlamda Fenerbahçe'ye destek olacak bir sürü insan var. Onu söyleyelim yani.
Fenerbahçe en azından sahipsiz olmadığını bugün taraftarlar göstermiş oldu. Şimdi o taraftarlar işte şirket sahipleri, sponsor olmak isteyenler hepsi abi gelsinler.
Gösterdi tabii. Abi herkes gelir. Ya niye gelmesinler Samet yani şimdi Ali
Destek olsunlar takımlarına. Şekip Bey demiş, başkanımız Ali Koç ve seçilen başkanımız Sayın Sadettin Saran sizlere hitap edecek demiş.
ikisi beraber hitap edecekler. Çok çok iyi.
İkisi beraber hitap edecekler. Koç başkanlığı sürecince futbolda sadece bir kupa kazanıldı. Türkiye Kupası. Jorge Jesus.
Yani yapacak bir şey yok.
Vay be. Bir devir bitti abi. Hakikaten şaka maka. Ali Koç bence bugün abi biraz sinirli de olsa kafayı akşam rahat koyacak.
Aynı fikirdeyim.
TFF'ye git. Maçtan sonra konuş. Transferin stresi, şu bu. Bir dinlenme. Ben fotoğraflara bakıyorum. Aşırı yaşlanmış abi.
Abi başında da saç kalmamış.
Tabii.
Tepede kellik başlamış tabii.
Kafa arkası açılmış. Şu taraflar var ya öyle bir kırış kırış olmuş ki.
Abi normal. Normal yani.
<laughs> İşte bazı medyadaki bazıları da diyor ki artık Saran'a doğru dönüş yaparlar diyor.
Süper chatler var, onu oku istersen.
Bir süper chat'lere bakalım, özür dilerim.
Yok abi kolay değil o iş. O kadar
Mustafa Dizge Giresun'dan selamlar abiler. Selamlar olsun. Shalom Bats.
çok selamlar sevgiler.
Ahmet Çakar paranı yarın ödeyecekmiş açıkladı diyor.
Geç dalganı geç şalom. Ödeyecek olsa zaten bu kadar sorun yaşamazdık adamlara. İnanılır gibi değil yani.
Evet, programımızın son bir dakikasındayız Bışar. Maçın gidişatı ile ilgili son görüşlerin nelerdir? Galiba Ederson'a yine iş düşmedi bu maçta. İki maçta düşmüyor.
Bir pozisyonda topu kaptırdı. Dışarıya vurdu. Kasımpaşalı futbolcu. Yani tehlikeli işleri var Ederson'un her zamanki gibi. Kaleye bulan şut olmadı ama.
Yani tam olarak şey yapamam mesela ama yine abi İrfan Can Eğribayat'tan sonra Ederson kalede güven yani.
İş düşmedi tabirin çok doğru. Güven veriyor tabii. Her anlamda güven veriyor.
Saatli bomba yok en azından kalene. Ne yaptığını bilen.
Tabii yani çünkü geçen maç olanı biliyorsun yani.
Fenerbahçe'nin 2 puanı İrfan Can Eğribayat yüzünden gitmiştir. Açık net.
Tabii.
Adamlar ne yapsın? Tamam 1-0 geriye düşün ama çevirdi maçı ileri uçtaki futbolcular.
Hiç konuşmuyorum. Tabii.
Tut abi zaten kalene 2 tane 3 tane top geliyor.
Abi
Onu da tut.
top geliyor. Onu da tutsaydı hiçbir sorun kalmayacaktı tabii.
Konsantre ol, tut yani. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Devre arasından sonra, maç bittikten hemen sonra Sözde Futbol'la sizlerle beraber olacağız. Gökhan abi, ben ve Bışar Özbey sizlerle beraber olacak. Fenerbahçe'deki başkanlık seçimini değerlendireceğiz. Yarın Galatasaray'ın Konyaspor maçı var. Onları konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.